Kroşe Örgü Atölyesi'nden merhaba. Bugün size çok kolay bir ilmek atma şekli öğreteceğim. Şimdi bakın. Şöyle bu ilmeğin uzunluğuna hiç ihtiyacımız yok. Sadece şişimize böyle bir düğüm atacağız. Normal düğümümüzü atıyoruz. Bakın böyle düğümümüzü attık. İki düğüm de yapabilirsiniz sağlam olması için. Sonrasında şişimizi bu ilmeğin içinden geçiriyoruz. Bu arada burasının çözülmemesi için eğer tek ilmek attıysanız, tek düğüm attıysanız iyice tutun bunu. Sağ elimizde şöyle örgü örer gibi içinden geçiriyoruz ve sol şişimize takıyoruz. Ben bu yöntemi en çok mesela şişime 80 tane ilmek atacağım ve o 80 ilmek bir türlü olmadı. Yani 70'te kaldı, ipim yetmedi. O zaman bu metodu uygulamaya başlıyorum. En son attığım ilmeğin içinden şişimi geçirerek bakın böyle örgü örer gibi buradan buraya, tekrardan böyle düz örgü örer gibi tam ortasından geçirerek ilmeğin buradan alıyorum buraya. Buradan alıyorum. Tekrar buraya. Bakın son ilmeğin içinden, son ilmeğin içinden şişimi geçiriyorum şuradan. Düz örgü örer gibi tıpkı hemen sol şişime geçiriyorum. Yani mesela ilmek attım, buradaki ipim bitti, kısa geldi. Ben hemen böyle örgü örer gibi içinden geçiriyorum şişimi. Şuraya takıyorum. Bu şekilde istediğiniz sayıda ilmek atabilirsiniz.